Aybenizin Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben sizlere bolonez soslu makarna tarifi vereceğim. Bolonez sosumuz için yarım kilo dana kıymamız var. Tereyağımız var. Salça, baharatlar, domates, havuç, soğan, sarımsak, spagetti makarnamız var. Buyurun yapılışımıza geçelim. Önce bir tane tavamızı aldım ben. Şöyle derin bir tava. Ocağımızın üzerine alıyorum. Açıyorum altını. Kıymamızı koyacağım. Şimdi soğanımızı doğramakla başlıyoruz. Ben robotla yapacağım soğanımızı. Küçük küçük kıyılması gerekiyor. Tamamdır, soğanlarımız oldu. Kıymamızı çevireceğiz. Tereyağımızı da ilave ediyorum kıymamıza. Ocağımızın diğer tarafına ben makarnamız için su koydum. Altını açacağım şimdi kaynaması için. Soğanımızı da ilave ediyoruz kıymamıza. Havucumuzu da şimdi robotumuzdan geçireceğiz. Diğer tarafta suyumuz da kaynamaya başladı. Şimdi spagettimizi koyacağız.
Bir, birazcık zeytinyağımızı ilave ediyorum makarnamıza. Tuzumuzu da ilave edeceğiz. Haşlanmaya bırakıyoruz. Diğer tarafımızda da sosumuzun kıyması, havucu, soğanı kavruluyor. Şimdi domateslerimizi de robotumuzdan geçireceğiz. Domateslerimizi de ilave edeceğiz sosumuzun. Burada bir yemek kaşığı biber salçamız var. Onu da sosumuza ilave ediyorum. Baharatlarımız var. Baharatlarımızı da ilave ediyorum.
Makarnamız olmuştur. Şimdi altını kapatacağız. Süzeceğiz. Biraz suyundan alacağım ben sosumuz için. Makarnamızın suyundan alıyorum birazcık. Şimdi süzeceğim ben makarnamızı. Makarnamızı da süzdük. Şimdi sosumuzun olmasını bekleyeceğiz. Tamam, sosumuz olmuştur. Şimdi biraz makarna suyumuzu da üzerine ilave edeceğiz. Karıştıracağız. O kadar. Tamamdır. Şimdi altını kapatıyorum. Servisimizi yapacağız. Bolonez soslu makarnamız hazır arkadaşlar. Herkese afiyet olsun. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.